iki bin on yedi model Seat Leon aracımızın Full Link aktivasyonunu yaptık arkadaşlar. Önceki videomuzda şuraya bastığımızda yetkili satıcıya başvurun yazıyordu aktivasyon için. Şöyle artık CarPlay ve Android Auto'muz aktif bir şekilde çalışıyor. Telefonumuz Android olduğu için Android telefonu deneyeceğim. Şöyle kablomu bağlıyorum arkadaşlar. Bağlayabilirsem şöyle kablomu bağladım. Direkt Android Auto'm çalışıyor. Telefonum Android olduğu için. Şöyle gayet güzel bir şekilde çalışıyor artık. Orijinal menümüze dönmek istiyorsak şuna basıyoruz. Tekrardan Android Auto'ya girmek istiyorsak bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hem haritayı hem diğer uygulamaların hepsini Android Auto'nun izin verdiği ölçüde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca bu aracın gizli özelliklerini de açtık. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin on yedi model Seat Leon F R aracımız var arkadaşlar. Aracımızda Full Link aktif değil. CarPlay ve Android Auto aktif değil. Şöyle Full Link'e bastığımızda etkinleştirme kodu için e, servise başvurun diyor. Şöyle gördüğünüzde yetkili satıcıya başvurun diyor. Bunu birazdan aktivasyon yapıp size yeniden video çekip atacağız bakalım.